Poseidon bir gece Athena'nın tapınağına gizlice girdi. Medusa oradaydı, yalnız dua ediyordu. Poseidon'u gördü, şaşırdı. Nasıl yardımcı olabileceğini sordu Poseidon'a. Poseidon cevap vermedi. Sadece baktı. Güzeller güzeli Medusa'ya zorla sahip oldu. Karısı Athena'nın tapınağında, kutsal bir yerde korkunç bir günah işledi. Medusa ağlıyordu. Feryadı tapınağın duvarlarında yankılanıyordu. Ama kimse duymadı, kimse gelmedi. Poseidon sonrasında kayboldu, denizlere döndü. Sanki hiçbir şey olmamış gibi. Ama karısı Athena anladı, tapınağında neler olduğunu bildi. Ve öfkelendi, çok öfkelendi. Athena karar vermişti. Adalet istemiyordu, intikam istiyordu. Ama doğru kişiden değil, her zamanki gibi Poseidon'u cezalandıramadığı için hıncını başkalarından çıkartıyordu. Ve büyüsünü yaptı. Medusa'nın saçları dönüşmeye başladı. Yumuşak bukleler sertleşti, kayganlaştı ve yılanlara dönüştü. Binlerce yılan, hepsi canlı, hepsi tıslayan, başının üzerinde kıvranan. Medusa çığlık attı ama daha bitmemişti. Gözleri değişti, artık bakan